Aman da aman kimler gelmiş, kimler gelmiş. Kimler? hoş gelmiş benim ahiretim, hoş gelmiş. sen ne büyümüşsün, değişmişsin hoş Maşallah. Sen hadi Ay öpeyim. Ay nasıl da büyüyorlar. Ya. Sen de şuncacıktın ya. <gülüyor> <gülüyor> evet. Ay Evet. Ayol, kapı önünde kaldık. Hadi içerilere girelim, hadi. Celal nerede, dükkanda mı? Elimde büyüdü kerata. Şimdi bir karşılamaya gelemiyor mu? Hı. Dur gideyim, kulağını biçeyim. Yok, biçim. yok. Onun işi vardı, o gitti. Ama gelecek, akşama gelecek. Hadi içeri girelim, böyle kapıların önünde konuşmayalım canım. Hadi söyle. Girelim. Hadi yavrum, hadi yavrum. Kapının önünde kaldık. Yürü. babaanne sakin. Hadi ne ya. kaçır gibi. Ne oluyor ya? Kelebek gibi kız maşallah. Yürü, afiyet Güzel olsun. ]dir. Söyle. Dükkanı ara da Demir buraya biraz mantı getirsin. Zahmet etmeyin Saadet. Yemediğimiz şey mi? <laughs> değil mi babaannem yani bir Kayserili mantı ikram etmek de bilemedim şimdi. Onca şey yaptım ayrıca ben. Evladım o yeni yaptıkları şeyi söylüyorum. Ispanaklı mantı. Ispanaklı mantı mı? <laughs> ya değil mi? Böyle Yasemin'in uydurmasyon bulduğu bir şey. Neyse ben söyleyeyim de yani çok da şey etmesek mi acaba o mantıyı? Ayşen nerede? Ayşen okulda. Hmm. Sevda, koş kızım. Sen de yardım et Süheyla ablana. Peki babaanne. Maşallah, maşallah. Hmm. Benim değil. Bizim Ayşen biraz nazlıdır. Şimdiden söyleyeyim de kusura bakma. E ee, biraz iş burada sizin oğlana düşecek. Olur o kadar. Hakkıdır. Çok da hevesli görünürse ayıplanır bizim oralarda biliyorsun. Yok yok ondan değil. Bizim kızı biraz şımarık büyüttüler malum. Saadet bak, akşama varıyor bizimkiler. Kızın gönlü yoksa de, dönsünler. Biz de geldiğimiz gibi uçağa biner gideriz. Sonra kırgınlık olmasın. Kırk yıllık ahretliğimle kırgınlık olur mu canım? Sen o işi merak etme, ben halledeceğim. Tamam. Biz senle Kayseri'de kaç <laughs> kişinin çöpünü çattık da... Şimdi kendi torunlarımızı da evlenebileceğiz. Öyle de ne bileyim, kızın gönlünde biri falan vardır. Aa tövbe estağfurullah. Aa olur mu öyle şey canım? Cık. Kimde gönlü olacakmış? İlk hangisine yazabilirsen kardeşim. Ya araba hazır sayılır, sen düşünme onu ben de o iş merak etme. E malum çok yattık. E ihtiyaç da var. O yüzden gece gündüz hiç fark etmez. Tamam Ne diyorsun sen ya? Onu üç ver, onu üç ver. Yahu sorduğun kabahat yaz yaz. Tamam. Tamam orada görüşürüz. Hadi eyvallah. Şimdi de buraya taktık mı? Hadi bir bulalım. Hadi yani olacak bu iş. Kaç kişilermiş? Ya işte bilmiyorum ki. Ablam babaannenin misafirleri yeni mantılardan tadacakmış dedi. Geldik. Kimmiş peki bu misafirler? Ya kim olacak işte? Babaannemin salavat zincirinin halkalarından bir tanesi herhalde. <laughs> Allah'ın sorusu. Yanarsın. Bir de soğuk bir şeyler var mı diye sordu ama. Tamam ben onları getiririm. Sen bunu dökmeden bir götür de. Sen nasıl istersen öyle. Dök şimdi doldurayım. Sevdacığım sen de şuradan şekerli alır mısın? Tabii Süheyla ablacığım. Ay vallahi sağ ol. Kız ne iyi oldu geldin ha? Yardım etmeye geldim. Ne istersen çekinmeden söyle ablacığım. Ay acaba. söylemez miyim ya? Mantılar geldi. Aa! Sevda bak demin elinden alsana mantıları. özür çok özür dilerim. Sevda bir şey yok değil mi? Dur bırak bırak. Ay ne olacak? Merak etme bir şey olmaz kız. Ne olacak? Ya affedersin Sevda. Ben tabii o öyle birden uzatınca sen boşluğa geldin herhalde. Kusura bakma. Kızlar iyi misiniz? Ay yok bir şey babaannem geliyoruz. Ya kusura bakmayın. Ay ne olacak Allah aşkına. Demir Kıbırcık sen tanıdın mı Sevda'yı? Kayseri'den değil mi? Minik Tospa. Ay. Ay hiç değişmemiş değil mi? Yok vallahi yani yolda görsem tanımam ama Sakarlı aynı. <laughs> Ay kız, Sevda ne utandın bu kadar? Ne olacak canım ya? Yere düşen bir şekerlik olsun. Kırılmadı zaten. Bakayım. Yanakları da bak nasıl utandı. Al oldu vallahi resmen. İlk defa sakarlıktan yanan kızların birini görüyorum. E hadi o zaman dikilmeyin içeri geçelim. Yok benim dükkana dönmem lazım. E bir geçseydin. Hı. Misafirleri ayıp olmasın diye ya. Elmas teyze de içeride bir elini öpüver. Ya annemler toptancıya gitti diyorum sana anlamıyor musun? Dükkan boş ya manyak mısın? Ay tamam iki dakika Yasemin bakı canım ne olacak değil mi Yasemin'ciğim? Hı. Hadi içeri.